Herkes beni tanıyor ve izliyor.
Biliyorlar.
Diyecek ki Ahmet abi ben sana demedim mi? Demedim mi? Ha.
Rahatlıkla tüketecekler.
Yani diyor ki Ahmet abi.
Seni bulurlar abi.
Abi kesin ben Allah'a çok şükür.
Bulur, şikayet ederler. Peki şöyle yapayım mı Ahmet abi? Nasıl bir bal tüketeceğimize bakalım. Haydi bismillah. Bakın şu bala bakın değerli izleyicilerimiz. Kardeşim bunu böyle bir yakın çekim al da görsün bakalım.
Al çekin.
Şöyle bir güzel bir bal görün.
Bak bu bak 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 şimdi bak.
Bal yemenin tadına varın bakın.
Ahmet, Ahmet Efendi Allah aşkına o kaşık değil.
Şöyle.
Abi o ne?
Abi o kadar ağır ki beş kiloya elim artık.
İşte.
Zayi etmem bu tarafa doğru.
Şunu buyurun. Zayi etmeyiz abi, sen hiç merak etme.
Abi şu diyor, abi onu nasıl yapıyorsun sen diyor.
Şöyle güzel bir bal tüketmek istiyor musunuz değerli izleyicilerimiz?
Abi Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, alıyorsun bir kaşık.
Şöyle Ahmet abi.
Evet.
Ben hemen şöyle yapabilir miyim? Hani diyor ya bal tutan parmağını yalar diye.
Baltam. Evet.
Hmm.
Evet. Baltam parmağını yala.
Oo, şimdi biraz içine ceviz fındık olsaydı o.
Ekran başındaki izleyicilerimizden özür diliyoruz. Ahmet abi onları da yaptı.
Değil mi? Muhteşem.
Cevizle karıştırdı, kaymakla karıştırdı, ekmeğimizin üzerine sürdük.
Buyur abi.
Sen gel abi buradan al. Buyurun, afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Ahmet abi vereyim mi?
Ahmet abi bir dakika dur.
Vallahi şöyle tadacağım.
Ahmet abi sen zaten bunun tadını biliyorsun.
Bakayım bakayım bir bakayım.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dediniz. Buyurun.
Oo.
Evet, bakalım şimdi balımız nasılmış. Hemen tadına bakalım. Hemen değerli konuğumuza da oradan uzatalım.
Şimdi
Abi bu bal. Güzel şöyle ben ha, hazır başlamışken yiyeyim hepsini.
Muhteşem.
Abi buyur, afiyet olsun. Şöyle değerli izleyicilerimiz alıyorsunuz. Afiyetle inşallah
şimdi bana Hakan Hakan şimdi evet sevgili
şifa niyetine tüketiyorsunuz. Ahmet abi sendeyim. Bal senin balın. Sen anlat bugün abi. Bal tutan parmağını yalar.
Evet.
dostlar, şimdi şey diyor ki abi millet o kadar korkmuş ki Hakan'cığım ya. Abi orada sattığım bal. Abi, evet aynen diyor ki Ahmet abi Allah aşkına diyor.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş. Afiyet olsun, buyur.
Sana diyor itimatımız sonsuz diyor.
Ben hazır bu arada şekerim
Senin her şey söylediğine de harfiyen inanıyoruz diyor. Fakat diyor abi diyor sütten diyor dilimiz yandı. Öyle korkuyoruz ki diyor. O bal diyor hakikaten gerçek bal mı diyor.
Haklılar. Bunu söylemekte haklılar.
Haklılar abi, bir şey demiyorum.
Haklılar. Tabii ki haklılar.
Ben de diyorum kardeş ben bunun reklamını yapmadan önce önce arkadaşlar kendi evime
Ya beni de heveslendirdiniz ya. Harika bir bal ya bu.
yeme ya fazla.